Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanal sahibi benim lan.
<laughs> Yok.
Bebeleri pistten alalım alalım. Neyse şimdi Sonic Prime 2. sezon gelmiş. Biz izleyemiyoruz. Babam Netflix'i sattı. Lan ta kötü şey varken şimdi iyiler geliyor benim babam sattığında, şansa bak. Şimdi izliyoruz Türkçesini.
Shadow!
Green Hill yok oldu. Tamamen senin suçun Sonic.
Bu
Eldivenlerinde bunun bir şey var.
nasıl düzelir?
Benimle gel.
Ve bu birinci bölümdeki yere gelmiş.
Her parçalanmış uzayda gerçekliğimizin çarpıtılmış halini yapan bir parça var.
Ve ben bir şey gördüm.
Halini yapan bir parça var.
Tekrar Knuckles bir zaman parçasını almış.
Halini yapan bir parça var.
Kolay kolay onu bence vermez. Lan bir durduramadık.
Uzayda gerçekliğimizin çarpıtılmış halini yapan bir parça var.
Heh, zaman parçasını almış. Ben Shadow ve Knuckles kavgasını istiyorum. Kesinlikle olacak. Kolay kolay vermeyecek bu zümrütü.
Onları buraya getirip gerçeğiyle
Çok çirkin çizdim.
Kırılmış yer. Evet, kırılmış yer. Burada.
Çok iğrenç gölgeleri.
birleştirirsek belki bir şansımız
Ve üçünün de hepsi Chaos Coins'inde. Zorla alacaklar.
olabilir.
İşe yarayabilir, yaramalı.
Parçaladığın gerçekliği onarmanın tek bir yolu var. O da bizim çalışmamız.
<laughs> Bu da istemiyor ya birlikte çalışmayı. <laughs>
Birlikte.
Aa, burada Sonic ayakkabılarına bir şey oluyor. Bir şey gördüm bu arada.
Bu iş seni aşıyor Sonic.
Bir şey gördüm. Gel.
Birlikte.
Bak Shadow'da Sonic'in taktığı eldivenin şeyi var.
Benim
Parçaladığın gerçekliği onarmanın tek bir yolu var.
Orada yoktu ya.
O da bizim çalışmamız. Birlikte.
Bak orada gördün mü? Bu arada pardon.
Bu iş seni aşıyor Sonic. Başaramazsan işimiz biter.
Seni pişman etmeyeceğim. Birlikte bunu düzelteceğiz.
Onlar gerçek dostların değil.
Vuş.
Etmeyeceğim. Birlikte bunu düzelteceğiz.
Bu arada Amy'nin robot halinin adını unuttum da. Gözleri pembe. Çalındığında neydi hatırlamıyorum ama çalındığında başka renkti. Amy'yi gördükten sonra travma yaşayıp onlara girmiş galiba. Çünkü savaş
Onlar gerçek dostların değil.
Nine ve diğer hepsi gerçek.
Gayet basit. Parçayı ver yoksa dostlarına sonsuza kadar elveda dersin.
Sonic hayır!
Parçayı mı istedin? O zaman git kendin al.
Sıkı tutunun. Şu sersemi yok edin. Hızlı koşmalıyım.
Nein, sen misin?
Hayır, o sensin.
Oo, Metal Sonic.
Kanka bu arada ben
Adamım benim. Metal Sonic geldi. İkinci sezondan Metal Sonic'i göreceğiz. Takviyesi verildi. Metal Sonic'in iyi hali galiba bu. Çünkü çok samimiyetli gözüküyor. Ve bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanka bu arada Zümra'yı çizdim.